Kah hicranda olsam da, gamzelerin makamında ben varım. Bir ayazda, bir yangında kalsam da, buselerin makamında ben varım. Gözyaşımla yıkanırken siyahlar, buz tutarsa uyandığım sabahlar, başlar o an yüreğimde eyvahlar, son nihavent makamında ben varım. Kaç yıl geçer üzerinden kim bilir, kaç seferden sonra kaç kez can bulur, kaç mevsimden sonra ömür son bulur, bilinmezin makamında ben varım. Fırtınalar kopsa bile içimde, sitem etmem bir kez olsun sözümde. O mahur aşk beste olur sazımda, çargahların makamında ben varım. Kalpten kalbe giden yolda yasaklım, bir yanım sen, bir yanımda tek aşkım. Hangi yana dönsem yer almaz aklım, çarşıların makamında ben varım. Teşekkür ediyorum.